Şimdi şeyi de sormak istiyorum. Şimdi hazır buradayken e, Güllü'nün raporunda, toksikoloji raporunda anksiyete ilaçları kullandığı ve e, alkol de aldığı e, söylendi. Ve bu alkol oranı hatta bazen dediler ki ya al, şu ana kadar hani e, işte kırmızı bir içecek, yani kırmızı bir alkol içeceği, e, onu içmiş ve içerken de üç şişe içtiği söyleniyor. Bazı insanlar bunu hesapladı. Dedi ki üç şişe içmiş dediler. E, dolayısıyla da e, üç şişede bu kadar promil alkol olmaz denildi. Ama işin içerisinde mide koruyucu hap, işte anksiyete ilaçları da vardı. Bunlar nasıl tetikler mi ya da e, bunu nasıl yorumluyorsunuz? Ya da onunla sarhoş olmak ve denge kaybına sebep olabilir mi? Buyurun yorumunuzu alalım.
Şimdi öncelikle demin söylediğiniz e, cümleye yönelik bir şeyler söylemek istiyorum. Aslında şüpheli ölüm olduğu için bu dosya gündemde, bu dosyanın peşinde insanlar. Hatta bizler de bu dosyayı e, takip etmeye çalışıyoruz ki şüpheli bir durum ortada olduğu, çelişkili bazı durumların ortada olduğunu gösterebilmek için. E, yoksa bizim e, ne Güllü'nün çocuklarıyla şahsi anlamda bir problemimiz var ne de başka bir işte illa birini linç edelim, illa birini suçlu gösterelim. Yani böyle egosal, egosantrik durumların içerisinde değiliz. Dolayısıyla buradaki çelişkiler ve şüpheler bizim bunları konuşmamızı sağlıyor. Bunları konuşmazsak e, bir tür örtbas etme durumunun olma ihtimalini ya da bir şekilde insanların umursamazca yaklaşırsa bu dosyanın nerelere gideceğini bilmediğimiz e, için açıkçası biraz da endişeli yaklaştığımız ve dosyaya sahip çıktığımız bir durum olarak gördüğümüzden dolayı e, bunu konuşuyoruz. Bunu bir ek olarak belirteyim. E, diğer duruma gelecek olursak tabii ki alkol oranının yüksek olması belirli anlamda zaten bu tarz e, anksiyete ilacı gibi ilaçları ya da işte antidepresan ya da e, benzer herhangi bir ilacı kullandığınızda bile e, bir noktada iki yol karşımıza çıkıyor. Çapraz bir duygusal bağ ortaya çıkıyor ve e, bu çapraz duygusal durumda ya alkol oranınızı belirli oranda dengeleyen bir durum oluyor. Yani ikisi birbirini etkileyerek sizin dengede ilerlemenizi sağlıyor ya da ikisi birbirini ciddi anlamda etkileyerek şiddetini daha fazla da arttırabiliyor. Yani bunun kime nasıl e, bir etki edeceğini açıkçası çok böyle net olan, kesin olan bir bilgi olarak göremeyiz. Ancak şöyle bir durum var. Şimdi e, Güllü'nün olayında baktığımızda anksiyete ilacının ve alkolün bir arada alınması daha önceki yayında size e, yazdığım gibi bir tür reflekslerinde azalmaya yol açabilir.
Bu kısım neden önemli? Şuradan önemli. Zaten, e, düştüğü için, bir tür kayıp düşme olayı olarak görüldüğü için, hani böyle bir yaklaşım olduğu için burada reflekslerden söz etme durumundayız. E, bu noktada reflekslerinden söz ederken de, e, bu reflekslerini etkileyen herhangi bir durum varsa da bunu değerlendirmek zorundayız. E, ikinci bir yolda eğer refleksler azaldıysa zaten o düşme anındaki o kritik eşik, e, ayağının kayması ya da birbirine tutunması ya da herhangi bir noktada orada kendisini bir şekilde tutmaya çalışmasındaki gücü bile zayıflamış bir durumda olduğu için kaza ihtimalini biraz arttırabilir. Bu birinci temamız, birinci yolumuz. İkinci durumda şudur. Yine reflekslerinin azalması, güçsüz, zayıf bir döngüde olması, dengesiz bir postürde bulunması zaten onu kolayca itilebilir bir kısma da getirebilir. Bu da aslında şu an geldiğimiz noktada, e, bizi sabit kılıyor. Yani stabil bir şekilde ilerlememizi sağlıyor. Çünkü z-, refleksleri zayıflamış birini ittiğinizde zaten zayıf bir güç dengesinde de olduğu için düşme ihtimali, kazaya kurban gitme ihtimali ya da cinayete işte bir noktada, e, bulaşması, bulaşılma ihtimali de maalesef ki devam ediyor. Çünkü ilaçların alkolle birleşmesi ciddi manada insanların sağlıklarını tehdit eden, insanların işte hem ruh sağlığını hem biyolojik anlamdaki sorunlarını hem fiziksel anlamdaki birçok durumu hele ki bu düzeyde aldığınız zaman, e, artık hani birinin itmesi, sizin düşmeniz bir tarafa, artık düşmemeniz bir zaten şey olur. Hani kesinlikle mesela yüksek bir, e, on katlı bir binadan merdivenden indiğini düşünün, bu reflekslerinin hiç olmadığı, dengesinin yerinde olmadığı bir düzlükte merdivenden düşmemesi bizim için aa nasıl indin olacaktı. Hani meseleyi biraz gerçekten özünde görmek lazım. Bu anlamda, e, ilaçlar ve alkolün ritmini ben böyle değerlendiriyorum açıkçası.
Evet, yani tabii bunların hepsi birer şey, dediğin gibi kişiden kişiye de değişen, bünyeden bünyeye de değişen bir şey. Fakat şu an görüntüyü veremiyorum ama e, aslında keşke görüntüyü verebilseydik. O zaman e, çok daha sağlıklı bir e, konuşma da yapabilecektik.